Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah kahvaltıları için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz 3 adet yufkayla mini gözlemeler hazırlayacağım. Öncelikle yufkalarımızı üçgen şeklinde keselim. Yufkalarımızı 4 eşit parçaya bölüyoruz. Üst üste koyduğum yufkaları tekrar 2 eşit parçaya bölüyorum. Toplamda 24 adet üçgen yufka elde etmiş olduk. Yapacağım gözlemeler için peynirli iç hazırladım arkadaşlar. Biraz çökelek, biraz da tel peynirini karıştırdım, tuzladım ve iç harcımı bu şekilde hazırladım. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Gözlemelerimizi sarmaya başlayalım. Bir üçgen yufkamı alıyorum arkadaşlar. Şöyle kenar uçlarını üçgen birleştiriyorum ve içine bir yemek kaşığı olacak şekilde iç harcımdan ekliyorum. Bu şekilde kenarlarını birleştirdikten sonra genişçe katlıyorum.
Mini gözlemelerim hazır. Kızartma işlemine geçebilirim. Tavama bir miktar tereyağı alıyorum. İyice ısınan tavamı kısık ateşe aldım. Gözlemelerimi yerleştiriyorum ve kızartma işlemine başlıyorum. Tereyağı azalınca aralara tereyağı ekleyebiliriz.
Minik gözlemelerimiz dumanı üstündeki çayla birlikte servise hazırdır. Sizler de bu minik gözlemeleri deneyebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyetler olsun.